Günaydın. Bugün erken uyandırıldım yine ve yine. Bugün uyumak da amacım. Fakat sabah internet e, bağlamaya geldikleri için erken kalkmak zorunda kaldım. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Çok uykum var. Çok uykum var. Beni artık benle rahat bırakın. Beni rahat bırakın. Saçımı böyle topladım. Ya ben hazırlandım, çıkacağım. Biraz geç kal. Aa, geç kalmamışım. Tamam, içim rahatladı. Geç kalmamışım. Mutlu oldum. Çöpü atacağım zaten. Bakayım. Şunu falan taktım bu arada. Bugün böyle olduk. O kadar yoruldum ki size anlatamam. Çok yoruldum. Neden yoruldum? Kulaklıklarımı takacağım. Durun kulaklıklarımı takayım ya. Çünkü yolda giderken takamam. Sen buradan. Bir anda tripodla çıkıverdim. Onu ben de anlamadım. Şimdi ikinci kovayı da dolduruyorum. Pirinç falan ıslatacağım. Ama çok heyecanlı her şey. Kovamız burada. Dolmak üzere bekliyor. İşte çığırından çıktı. Ananı. Çok iyiyim ya. Gel gel, sakın eve dökülme bak. Şimdi bana burayı yıkamak düşüyor, o yüzden bir süre sonra görüşürüz. Ben bir yarım saat <laughs> şaka şaka. Ben bir geliyorum. Balkonu yıkadım. Pırıl pırıl oldu balkonumuz. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum.
Tekten yalnızım. Benim senin. Ne yapsam ya? Salata yapayım. Ya makyaj yapayım dedim. Yapayım ya. İki kendimizi iyi hissedelim değil mi? Gel makyaj yapalım. Arkadaşıma süslenmeceler mi? Makyaj yaptım bir geldim kızlarım. Nasılsınız? Neyse şimdi arkadaşım e, yola çıkmış. Heh. Neyse arkadaşım, arkadaşım yola çıkmış. Ben hala ne yemek yapacağım bilmiyorum. Yani şöyle bir dolabımıza bir bakalım. Her makarna yani bol tarzında hazırlarım diye düşündüm. Zaten makarna bu kadar var yani. Salata, köfte. Başka ne koyacağım bilemedim ya. Of. Dur şu koyan mı? <laughs> Şey suyu döküyordum. Neyse. Bunda makarna suyumuz var. Hiç hamaratlık hissetmedim kendimde ya. Millet neler neler yapıyor. Ben de niye böyle oldu bu iş? Neyse ben de <laughs> bir gün yapacağım. Aldım bir sürü malzeme aldım, yapacağım. Dolma falan yapacağım. Göreceksiniz bir gün. Yapacağım. Hepsi burada yayınlanacak ve siz diyeceksiniz bu kız ne kadar hamarat diyeceksiniz. Gelin hadi koyalım. Yavaşça aşağı ineceğiz. Yes! Be! Koydum. Bakın. İşte artık o yanıyor. Tamamdır. Bunu da yaptık. <gasps> Suyumuz da kaynadı. Bak. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Bekleyin. Bir sorun oluştu. Bence çok az değil makarna. Şey hatta yani bence tam ideal olacak. Şimdi bekleyeceğiz biraz.
Çok yağ koydum ya. Oo. Ya bu zamana kadar abimle hep az yağlı, az tuzlu olduğunu şey yaptığım için bugüne böyle olmasını yapmak istedim. Düzgün bir şekilde. Onu da çok galiba yapamadım. Çünkü çok biraz fazla yağlı oldu. Özür diliyorum Asya. Ama söz veriyorum son hali çok güzel olacak. Sen rahat ol. O iş bende. Dostlar Asya aradı. Ee, gelmiş abi bu arada kız. Ve ben daha yemeği bitiremedim. Gerçekten olmayacak benden. Şaka şaka şaka. Şaka olacak. Daha sofrayı hazırlayamadım. Asya çok hızlı geldin. Arkadaşlar misafirimiz geldi. Abim izlemesin. Abim izlemesin. İstemiyorum. Asya da bugünün <laughs> kurbanı. Şaka şaka. Vallahi çok güzel oldu bu arada Asya. Yani gelince ım, anlayacaksınız. Asya söyleyecek size güzel olduğunu. Dostlarım Asya geldi. Heyecan yaptım ya. Niye böyle oldu? Tamam sakinim. Neyse ki Asya tanıdık. <laughs> Tanıdık ve samimi bir insan. O yüzden çok gerilmeme gerek yok. Benim bu arada yemeklerim hazır. Allah. Kaşığım içine düşüyordu. Salatamı ben biraz daha karıştırayım. <laughs> Bir şey yapıyor gibi olayım. Salatamı karıştırayım. Bu arada salatam çok güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Arkadaşlar Asya geldi. <laughs> Gel Asya.
Efendim?
Asya'cığım gel.
Ben geldim.
<laughs> Şimdi ben e, sunum yapıyorum e, kızımıza.
Saçımı düzeltseydim ya.
Biraz yürüttük onu bugün ama yapacak hiçbir şey yok işte.
Hiç sorun değil. Öldüm ama.
Sana ne?
Kadınım.
Kadın.
<laughs> Tanrı sevenleri.
<laughs> Yani kesin ben böyle gerçekten.
Biz ikiz olmak Yani bir şey...
<laughs> İşte Beren bunu al. Aa ben de şimdi aldım. <laughs> Bir şey izliyordum. İzlerken de buzlu kahve içiyordum.
Tamam.
Aynı şekilde Beren yazdı. Aynısını izleyip buzlu kahve içiyor. Aynı anda.
Oha.
Aynı vakitte.
Ha evet evet söylemiştim bunu.
Ve aynı şeyi izliyoruz yani. Hani o bile aynı.
Biraz garip.
Ne izliyorduk acaba? Bu benim değil mi?
Aynen.
Hmm.
Nasıl?
Başarılı.
Ama biraz soğuması gerek şu an.
Bayağı iyi. Soğuk ki bayağı.
Ha iyi o zaman.
Hı hı.
Baya güzel oluyor.
Neden öyle? Of çok iyi duruyor. Abi çok iyi duruyor. Bunu vlog'a eklemeliydin.
Vlog. Ekledim vlog. Hiç ama kapkaranlık gözüküyor.
Hayır hayır güzel gözüküyor.
Tamam güzel gözüküyor.
Ya.
Yarına motivasyon kaynağı. Arkadaşa bak ama. <laughs> Yarın eziliyoruz.
Bugün ne diyordun sen? Dur. İşe girince zaten bir şey olacak diyordun. Ne diyordun ya?
Ne olacak?
Ne bileyim dur hatırlayamadım.
Kötü bir şey mi demiştim?
Komik bir şeydi.
Hmm. Biz şu an ortak alana iniyoruz. Oğlum ne kadar tatlı. Biz şu an ortak alana iniyoruz ve büyük ihtimalle açık değil ama ukulelemizi aldık.
Muhtemelen açık değil.
Bakalım.
Böyle zaman size.
Bayılacağım.
Asansörlerde havalandırma mı?
Aa buradan değil, dur şu arkadan gireceğiz ki. Kartla mı giriliyor yoksa? Kartım yukarıda. <laughs> Bakayım neyle ki?
Ha. Evet.
Sence bu kart okutuyor mu? Bir bence şu şey kart okutuyor.
Hmm.
Aa,
<laughs>
Bana, ben bayağı kırmızı gözüküyorum şurada.
Ama güzel gözüküyorsun işte. Doğal aldık. Merhabalar. Hello. Artık tabii tipimiz gitti.
Ya gitti.
Bilmiyorum şu an tamamen attım. Gözaltı şeyleri öyle oluyor ya.
Neyse dostlar, benim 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 vlog buraya kadardı.
Oha bitiriyor musun? E yarın?
Yarın sabah da mı çekeyim? Neyse o zaman yarın da çekiyormuşum. İyi geceler.
Evet kahve falan içeriz.
Bye.
Yo bitti. <laughs>
Toplam yedi kilit vardı bu arada. yedi tane.
Hayır. Evim çok güvenli ona göre. <laughs> Neyse arkadaşlar, kızımızı iş görüşmesine uğurluyoruz.
Tövbe yarabbim. Hangisi? Nasıl olmuşum bacım?
<laughs> Şöyle bir fit check yapalım.
İş görüşmesi bir on dakika iş görüşmem var bu arada ve evet.
Bayağı güzel. Çok heyecanlı. beş dakika oradasın zaten.
Yetişir miyim?
Manyak mısın? iki dakika şurası. Yavaş yürüsen beş dakika oradasın.
Hadi gidiyorum ben o zaman, dur öpeyim. Görüşürüz zaten de on dakikaya falan.
Hadi bay. Başarılar diliyorum. Bay bay. Bay bay. Hadi gel.